Uludağ karlı bak, gömdüm seni mezara. Ana kara gizli yollar, bir ton papi yaralar. Şansın yoktur burada, hadi yürü dağ. Dağda deli yürüdüm, hatalarım büyüdü. Ne, ne, neler çektik bilirler mi ağzını derim sizin piliçleri ise ise tek tek şişledim. Üstümdeki benim dizaynım trap boy, yeni stil meta boys, aga hadi koş.
Okay. I got a shooting, I got a footy, I got a bitches, look at it titty. Ekibe bak tehlikeli, tehlikeli, tehlikeli. Ekibe bak tehlikeli, etkiledi değil mi seni? Sizin olay neydi peki? Söyle bana haydi.
Eğer götün yerse devam eder savaş. Sana demedim mi çocuk biraz yavaş. Abilerim bagajında bolca kalaş. Kuçu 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 hadi uzaklaş.
Tetikler sağlam bak, hedefimden şaşmam sağ ol. Tuzum eksik bakmam tat, ederimden altın var. Sakın da gelip de arama fresh start. İçeri gireceğim leş var, bana da gelene restart. Ederin oldu kes lan.